Hamd, söyleyen kendisini herhangi bir durumla sınırlamazsa genel övgü demektir. Genel övgü. Bu övgünün üç mertebesi vardır. Hamdin bu övgünün üç mertebesi vardır. Bir, hamdin hamdi. İki, hamd edilenin kendisine hamdi. Ve üç, başkasının ona hamdi. Dördüncü bir mertebe yoktur. Bir şeyin kendisine veya başkasının ona hamd etmesi bakımından da hamdde iki kısım daha vardır. Hamd eden ise ya bilgi niteliğiyle veya tenzih niteliğiyle hamd eder. Üçüncü, üçüncü bir tür yoktur. Hamdin hamdi özü gereği ikisinde de bulunur. Aksi halde onun hamdinin olması mümkün olmazdı. Hamd edilene karşı hamd iki kısma ayrılır. Birincisi bulunduğu hal nedeniyle ona hamd etmektir. Bu en genel hamddir. İkincisi ise ondan meydana gelen hamd nedeniyle ona hamddir. Bu ise şükürdür ve hamdin özel tarzıdır. Böylece hamdin kısımları sınırlanmış, zikrettiğimiz hususu gösteren kelimeler ise sonsuz olmuştur. Çünkü Peygamber makamı Mahmud'da, yani o övülen makamda, ona şimdi bilmediğim hamdlerle hamd ederim demişti. İşte ahirette Resulullah Efendimiz o makama geldiğinde öyle diyor. Şimdi bilmediğim ona, şimdi bilmediğim hamdlerle hamd ederim. Yani bu dünya hayatında yaşarken Allah tarafından kendisine bildirilmemiş bir takım hamdlerle, isimlerle o zaman hamd edeceğini bildiriyor Resulullah Efendimiz. Ona şimdi bilmediğim hamdlerle hamd ederim demişti. Başka bir hadiste ise sana olan hamdi sayamam der. Çünkü sonsuz olan varlığa girmez. Alemde hamd eden ve edilen her varlık Rahman'ın nefesinden zuhur eden Hakk'ın kelimeleridir. Rahman'ın nefesi ise El-Batın isminin zuhurudur ve görünmeyen hüküm sahibidir. Öyleyse Allah Ez-Zahir ve El-Batın'dır. Bu nedenle övgünün sonuçları ona dönmüştür. Dolayısıyla Allah'tan başka hamd eden olmadığı gibi ondan başka hamd edilen de yoktur. Evet, buraya dikkatinizi çekiyorum. Allah'tan başka hamd eden olmadığı gibi ondan başka hamd edilen de yoktur. Her neye hamd edilirse edilsin hakikatte hamd ona döner. Her kimden hamd açığa çıkarsa çıksın hakikatte kendi kendine hamd etmektedir. Hamdin hamdi onun niteliğidir. Çünkü hamd onun niteliğidir. Nitelik ise çoğalmayacağı için onun aynıdır.
Allah'a ilave ile kemale ermez, münezzehtir bundan. Hamdin hamdi odur, başkası değil. Allah'a sadece ilah hamd eder. Övülen de o, başkası değil. Allah'a böyle hamd eden kimse ona hamd etmiştir. Eksiği olan ise eksiği ölçüsünde Allah'a hamd etmiştir. Öyleyse Allah'a hamd eden olacaksan bu şuur ve tasavvura göre hamd etmelisin. Bu şekilde hamd edenin Allah'tan göreceği karşılık ise onun kendisidir.